Merhaba arkadaşlar, bugün Hot Wheels Split Racers oyuncak tanıtımına hoş geldiniz. Bugün şu araçları tanıtacağım. Bu ve bu. İki dakika bekleyin. Şunu alıp geliyorum. Şöyle bir paketleri var. Ben çıkardım bunu. E, kutu açılımı yapmak istemedim çünkü bunun, bunu çıkarması ayrı bir zorluk. Arkasında şöyle çeşitleri var. Böyle. Bende şu anda Shark Terror var ve Drag Gun var. Şöyle göstereyim. Paketin içinde çıkıyorlar şöyle. Bunlar böyle içinde. Şöyle bunları mağazada da ayrıştırabiliyorsunuz. Bunlardan çok alırsınız. Ben bu yüzden iki tane aldım. Bunları parçalayıp şekil değiştirebiliyorsunuz. Mutasyon, mutasyon uğradılar. Neyse. Şurada da işte eskiden şöyle bir seri vardı. Yamulan arabalar. Bundan da iki tane almıştım şöyle. Sonra bunu <laughs> bu BİM'den aldık. Bu Lego Creature. Bu e, yük taşıyıcı oluyor. Bu oluyor. Bir de ittirici oluyor. Adını bilmiyorum. Bu Transformers Minicon'dur. Hoppa. Hoppa. Zırhlarını annem çöpe attı galiba. Dağıtıyoruz. Pirana. Bundan önce mini figür tanıtımı çekmiştim. Minecraft seri üç. Hmm, abone olup like atmayı unutmayın. Önceden yüklediğim videoları da izlemeyi unutmayın. Belki tanıtımlarda veya oyun videolarında veya normal videolarda görüşmek üzere. Neredeler? Hoşçakalın, hoşçakalın, hoşçakalın.